Kıymetli kardeşlerim, muska yapmak caiz midir? Öncelikle muskanın iki türü vardır. Bunlardan birincisi ki meşhur olanı ayetlerle, hadislerle ve dualarla yapılanıdır. Bir diğeri ise bir takım işaretler, bir takım yazılar, anlaşılmaz bir şekilde ifade edilen sembollerle yapılandır. Anlaşılmayan sembol, rakam ve işaretle yapılan muskaları taşımak, yapmak ve yaptırmak caiz değildir, haramdır. Ayet, hadis ve dualarla yapılanına gelince bu konuda Hazreti Peygamber döneminde herhangi bir uygulama yoktur. Fakat sahabeden Abdullah bin Amr bir takım ayetleri yazıp küçük çocuklarının üzerinde bunları taşıttırmıştır. Abdullah bin Amr'ın yaptığı bu uygulamaya binaen bir takım alimler küçük çocukların bir takım nazar ve benzeri şeylerden korunmaları için ayet, hadis ve duaların yazılı olduğu kağıtları taşımalarının caiz olduğuna hükmetmişlerdir. Bize düşen muskayı bir para dolabı haline getiren ve insanların duygularıyla oynayanlara fırsat vermemek, ayetleri, hadisleri, duaları ezberleyip bunları bol bol okumaktır. Allah'a emanet olun.